Merhaba arkadaşlar, ben Sevda, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi YouTube'da dolanırken bir video gördüm. Tuz ve şekeri karıştırınca üstüne de su ekleyince bir kar gibi bir şey oluyormuş. O yüzden şimdi deneyeceğim. Evde küp şeker olduğu için küp şekerden bir tane aldım. Bunu eziyorum. Döktüm.
Bu kişinin arabasının arka farı patlamış ve o da kırmızı efekti uyandırmak için arabasının arka camına yaptırmak yerine
Batırdık buraları. Annem görmesin. Tamam. Bu arada arkadaşlar artık gerçek hayatta da video çekiyorum.
Hayır ya.
Yeni bir karar aldım.
Simetri hastaları gerçekten bu görüntülere dayanamıyor. Sen yıllardır bu şekli yapıyorsun. Tam ortasına pervane koyman
Tamamdır, oldu bence. Dur şunları da alalım da boşa gitmesin.
Evet, gerçekten Sofya'yla
Eğer çay olsaydı bu video işe yaramazsa bu şekeri ona dökerdim de her neyse. Oldu. Şimdi üstüne de bir de tuz. Bir şöyle bir bol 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 bol. Dur ya, bunun da olmuyor. Şundan katalım. Bundan.
Harbiden şaşırmıyorum. Kolay değil mi bunlar ya?
Allah, fazla oldu. Fazla olduğu için bir dakika ya. Bu ne? Neyse. Bir tane daha kıracağım.
Kesinlikle yol ayrımı muazzam olmuş. Bu yolda çizilen çizginin tek bir kişi tarafından yapıldığını düşünmekteyim.
Abo.
Yanlışın bu videoda olmasının başka
Ben bir ezip geliyorum.
olan
Bir dakika ya, siyah yapacaktım. Evet arkadaşlar, yaptım. Burada şu an 3 tane şeker. Bayağı 3 tane küp şeker, bayağı fazla da şey adı neydi? Ay ne yapıyor? Ne fazla da tuz var. Şimdi suyum da burada. Ama böyle dökmeyeceğim bunu. Çay kaşığı lazım bana. Şu an çay kaşığı alayım. Tamamdır. Bununla işimiz yok. Şimdi döktüm. Ama umarım olur. Dur ya, böyle olmayacak. Elimle dökeceğim.
Evet bu kadar yeter bence. Evet. Hani? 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 Hani oluyordu? Bu ne? Oha. Oldu gibi. Bir dakika, ben bunu bir daha deneyeceğim. Biraz tuzu fazla, suyu fazla kattım sanırım. Şöyle yıka yıka. Ama ben bu sefer bir tabak içerisinde yapacağım. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şu anda buraları da iyice temizledim. Ve karışım burada. Şimdi onun içine biraz su ekleyeceğim.
Kuşlar uçabilseydi o maçı kazanmıştık. Ve Uğur Böceği Uğur Böceği doğru.
Ya çok oldu. Bakın. Ne? Hani? Hani? Ya o kadar. Her neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte saçma sapan evinizi batıracak bir deney denedim. Ya ben yanlış yaptım ya da olmuyor. Yani kandırıyorlar. Sizce hangisi, yorumlara yazın. Ben mi yanlış yaptım yoksa olmuyor mu? Allah. Evet, şunu da koyayım. Arkadaşlar görüşürüz.